Ekavart TV olarak ünlü sanatçı Balkan Naci İslimyeli'nin Cihangir'deki ofisini ve atölyesini ziyaret ettik. İslimyeli, çocukken en büyük hayalinin dedesi gibi doktor olmak olduğunu söyledi. Değerli sanatçı Balkan Naci İslimyeli'nin home ofisindeyiz ve atölyesindeyiz. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasıl?
Bizler de iyiyiz. Dedeniz doktor olduğu için doktor olmayı istemişsiniz.
Çok istedim doktor olmayı. Çünkü bana çok şey gelirdi, böyle karıştırıcı bir insan olduğum için, çocuk olduğum için yaramaz. Böyle hani sanıyordum ki hani insanlar yatacaklar, ben onları açacağım, keseceğim, biçeceğim, içini göreceğim, ekleyeceğim, çıkaracağım filan. Onun öyle olmadığını <laughs> anladım ama sanatla bu işin daha acısız halledileceğini görüp sanata yöneldim. Zaten aslında oymuş yani. Tutkunun adı sanatmış da ben o literatür olarak ona vakıf değilmişim çocukken.
Hayatınızın ne kadar kısmı burada atölyede ve home office'te geçiyor?
Valla İstanbul benim hayatımın bütününü alıyor. Burası kentten aldıklarımı, işte dostlarımdan, okuduklarımdan aldıklarımı. Burası bir ibadethane gibi. Benim bütün verileri toparlayıp düzene koyduğum, özetlediğim, biçimlere döktüğüm, bu kısım daha çok yazım işleriyle uğraştığım alan, dokümantasyon alanı, beslenme alanı. Yukarıda da kolları sıvayıp girişiyorum ağır işçi olarak.
Marmara Üniversitesi'nde kendi adıyla resim atölyesi, 20'nin üzerinde de yüksek lisans ve doktora tezi yöneten sanatçı, halen Işık Üniversitesi'ndeki öğretim üyeliği görevine devam ediyor. Bir yandan da öğretim görevlisisiniz.
Hı hı.
Nasıl buluyorsunuz yeni sanatçı adaylarını, ressamları?
Yeni nesil büyük imkanlarla büyüyor. Olağanüstü bir arşiv önlerinde ama bundan ne ölçüde yararlandıkları çok su götürür. Onun da kolaycılığına sapma eğilimindeler. Genellikle Türkiye'de biliyorsunuz apolitik kuşaklar yetiştirildi bilinçle. Şimdi yavaş yavaş Türkiye'nin demokratikleşme sancıları içinde bizim zorladığımız alanları onlar da tekrar zorlamaya başladılar. Unutturulmuş hikayelerimizi, toplumun geçmiş acılarını öğrenmeye, tatmaya başladılar. Diziler aracılığıyla da olsa bir bellek yenilenmesi yaşadı toplum. Genç bir toplum Türkiye. Bu gençliğin verdiği değişim ve dönüşüm kalitesini mutlaka Türkiye'nin sürdürmesi lazım. Gençleri besleyerek ve onların önünde durmayarak, kalıpçı bir yapı içinde olmayarak gençleri özendirmeliyiz. Sanata, özgürlüğe, düşündüğünü söylemeye ve hatta saçmalamaya.
Balkan Naci İslimyeli yeni çalışmalarında tuvale geri döndüğünü, çünkü boyayı çok özlediğini söylüyor. Yeni çalışmalarınız peki ne durumda? Yeni sergi ne zaman gözüküyor?
Şimdi bu sene zaten çok yoğun bir süreç oldu.
Çok verimli bir sene.
Evet, iki tane sergi açtım. Özel, kişisel sergi olarak büyük bir kostüm sergisi açtım. Bunun bir de defilesi yapıldı. Onun dışında uluslararası birçok şeye katıldım. Önemli grup sergilerine. Şimdi yaptıklarım bir sürpriz olarak kalsın ama tuval ağırlıklı diyeyim. Boyayı çok özlediğim için tuvale bir dönüş yaptım. Onun örneklerini de herhalde önümüzdeki yıl göreceksiniz.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz ekavart tv olarak.
Ben de sağ olun, sağ olun.